Merhaba, selam arkadaşlar. Bugün sizlere Migros'taki güzellikleri göstermek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Orkideler çok güzel fakat görmüş olduğunuz gibi hep beyaz renkleri var. Fiyatı ne kadarmış? 399, yani 400 lira fiyatı. Keşke başka rengi olsaydı, alırdım ben de bir tane. Benim iki tane beyaz renk olduğu için fazla ihtiyacım yok yani beyaza. Şurada da Atatürk çiçekleri var. Atatürk çiçekleri çok güzel arkadaşlar. Fiyatı ne kadar? 99 lira ama dolu dolu güzellikler. Bence Atatürk çiçeği almak isteyenler mutlaka mutlaka en yakın Migros mağazalarına uğrayın. Çok güzeller. Çok dolu dolular. Şu da öyle. Hepsi aynı. Hepsi birbirinden güzeller. Hele bir de şurada kalanşo var. Bu çok dikkatimi çekti. Çok değişik. Hem de çok büyük arkadaşlar. Fiyatı da ne kadarmış? 320 lira, yani 319,95 diyor. Ama şurada ambalajında olduğu için çıkartamıyorum. Dolu dolu bir güzellik. Şu arkasında da açık pembe rengi olanı var. Bir de beyaz rengi olanı var. Ama çok güzel kalanşo. Buna hayran kaldım ben. Şurada da şöyle büyük bir starliça var. Onun fiyatını da göremiyorum. Dolu dolu Atatürk çiçeklerinden hep. Dediğim gibi Atatürk çiçeği almak isteyenler mutlaka mutlaka bence en yakın bir Migros mağazalarına muhakkak gitmeleri gerekiyor. Şu güzelliklere bakın. Aman Allah'ım. Hepsi birbirinden güzel renkleri falan. Hepsi şöyle dolu dolu, bakın arkadaşlar. Starliçe de çok güzel büyük. Şurada neler varmış. Buradaki güzellikler. Bunların fiyatlarını göremiyorum ben. Şurada da sukulentleri aranjman şeklinde yapmışlar. İki tane bulunmakta ama bunlar pek hoşuma gitmedi benim. O kadar güzel değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Bakar mısınız arkadaşlar? Pek güzel değiller yani. Şurada da kalanşolar var. Toprak saksı içinde.
Ama kimisi güzel bu kalanşoların. Kimisinin çiçekleri geçmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Şunun mesela oldukça çiçekleri geçmiş. Şunun da öyle. Mesela bunu aldığımız zaman bu çiçeklerini buradan üstünden kopartmamız gerekiyor. Temizlememiz gerekiyor ki temizlersek yeniden zaten sürer bunlar. Bu kalanşolar böyle bildiğiniz gibi. Dediğim gibi kalanşoların kimisi çok güzel, kimisi güzel değil arkadaşlar. Kalanşoların fiyatını gösterdim mi? 250 lira, 249,95 lira bunlar da. Bu da geçmiş artık, sararmış. Bu zaten alınmaz bence. Şu biraz güzel ama şurada var bir tane, o çok güzel mesela bak. Şu alınır, çok sağlıklı ama ötekiler fazla sağlıklı görünmüyor mesela şu. Şuradaki mesela. Ama şu çok güzel, bunu çok sevdim ama öteki kalan şu bir harikaydı, o beyaz olan. Bol bol böyle görmüş olduğunuz gibi Atatürk çiçekleri dolu. En çok Atatürk çiçekleri bulunmakta. Yani mutlaka mutlaka Atatürk çiçekleri alınır. Çok güzeller. Dolu dolular. Burada ne varmış? Şöyle. Bunlar da vazolara çok güzel. Bundan da bir tane alayım ben. Şöyle başak şeklinde arkadaşlar. Fiyatına kadar hem de çok uygun. 12,95, 13 lira ama çok güzeller. Doğal. Burada da antoryum çiçekleri var. Antoryum çiçeklerinin fiyatı 295, yani 300 lira ama antoryumlar da büyük arkadaşlar. Ambalajın içinde olduğu için pek fazla açamıyorum size göstermek için. Şöyle üstten gösterebiliyorum ama bir harika görünüyorlar. Bu antoryum çiçeğinden de mutlaka mutlaka olması gerekiyor evlerinizde. Şu çiçeklerinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Muhteşem. Resmen al beni diyorlar.
Şu da böyle. Ama bu antoryum çiçeklerinin başka renkleri oluyor. Sade kırmızıları mevcut burada. Açık pembe türü var, morumsu türü var. Fakat nedense onları pek göremiyoruz piyasada. Bunlar daha çok var, bu kırmızı türleri. Çiçekleri çok güzel. Bakın arkadaşlar antoryumların. Sanki aynı bildiğiniz plastik çiçek gibi şöyle. Ne kadar güzel. Bir de en çok üstünde çiçeği kalan bitki antoryum çiçeğidir. Kolay kolay kesinlikle geçmez çiçekleri çabuk. En çok üstünde yani bitkinin üstünde en çok çiçeği kalan antoryum çiçeği. Devamlı böyle çiçekli görürsünüz bu güzelliği. Mutlaka mutlaka yani olmayanlar bir tane alsın bence. Bende olduğu için ben almaya gerek görmedim. Ama çok severek bakıyorum ben antoryum çiçeğimi. O kadar da bakımı da zor değil yani bunun. Bir de şuradaki güzellikte benim aklım kaldı. Gene geldim bu kalanşonun başına ya. Böyle bir kalanşo ben görmedim, görmedim. Çok değişik, çok. Keşke ambalajından çıkartıp da size gösterebilsem. Muhteşem bir güzellik. Yok böyle bir güzellik arkadaşlar. Çok çok bir harika. Çiçekleri bile değişik. Bakar mısınız? Nasıl güzel, nasıl güzel. İnanın fiyatı da bence o kadar fazla değil bunun. Bunu alıp da kim bilir kaç senede bunu yetiştirdiler böyle. Bugünlük bu Migros mağazasındaki güzellikler bunlar arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi beyaz orkideye de ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Fiyatı da dediğim gibi 400 lira. Ama onlar da çok sağlıklı görünüyor. İnşallah gene bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.